Çok zor zamanlardan geçiyoruz. Bugünlerde üniversite öğrencilerimizi yurtlarından çıkarıp eğitimden uzaklaştırmak yerine beş vakitte çok dolduğunu düşünmediğimiz bu camilerimizde depremzedelerimize barınma imkanı sağlasak, kaloriferleri olan ısınan camilerde depremzedelerimiz konaklasa, örneğin en büyük camilerimizden Çamlıca Camisi 63 bin kişi. Gerçi bu namaz kılacak kişi sayısı ama barınan kişi sayısı biraz daha düşük olacaktır. Çoğunluğu Müslüman olan ülkemizdeki halkımız da camilere zarar vereceğini düşünmüyorum. Hacı Sabancı Camii Adana 28.500 kişilik. Bunlar namaz kişi sayısı tabii. Ankara Kocatepe 23.000 ki birçok cami var büyük şehirlerimizde. İstanbul'da Süleymaniye Camii 20.000 kişi. Daha sonra ibadete camiye dönüştürülen açılan Ayasofya 18.000 kişi. Sultanahmet 10.000 kişi. Oldukça kapasitesi yüksek camiler ki birçok cami var. Mesela Konya tarihi camilerden Alaaddin Camii oldukça büyük. Ve milletin adı üstünde Millet Camii Beştepe 3000 kişi ki birçok camimiz var birçok şehirde. İyi bir çözüm olabilir bence. Ülkemiz genelindeki bütün ibadethanelerimizi düşünürsek oldukça yüksek bir kapasite depremzedelerimize iyi bir çözüm olur.